Tamam mı?
Tamam.
Hocam acıyor mu?
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Biz de onu kontrol ediyoruz hissedip hissetmediğini.
Şu anda hiçbir acı yok.
Kapıyı.
Bu damladan sana yazacağım. Pansumanını bu şekilde bir damla damlatarak yapacaksın. Üstünü açık bırakabilirsin ya da küçük bir yara bandı yapıştırabiliriz.
Ne zaman kadar hocam pansuman?
Kaç günde bir hocam bu?
Abi her gün yap.
Her gün aşırı.
Yok. Fazla kaçtığı için şuraları sileyim bir. Damladan günde birkaç kere damlatmanda fayda var. Şu hazır bantlardan versin.
Şimdi çalışıyorum. İş yerine falan da yapabilirim değil mi bu şeyi?
Dur dur. Yüzünü yıkayabilirsin, su değebilir. Kapalı kalması şart değil ama ben bugün eline bastır şöyle bir 5 dakika.